Bodrum'dan, yaz gününden yeniden merhaba. Dün Yüzen Saraylar'daydık. Biraz kızdırmışız izleyicilerimizi. Bu keyif birazcık sinirleri bozmuş gibi görünüyor. Dün Yüzen Saraylar'da keyif yaptık ama bugün çalışıyoruz gördüğünüz üzere. Bodrum Emniyet Müdürlüğü'ndeyiz. Özellikle de son günlerde medyaya Bodrum'da hırsızlıkların arttığına dair haberler yer alıyor. Bodrum güvenli mi ve bu güvenlik nasıl sağlanıyor? Yaz gününde bunu ele alacağız. Sizler de elektronik postalarınızla bizlere katılabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi bizlere iletebilirsiniz. Yazgünü@trt.net.tr. Evet, Bodrum Emniyet Müdürlüğü'ndeyiz dedik. İki önemli konuğum var. İlk önce kaymakamımızdan başlayalım. Abdullah Kalkan, Bodrum Kaymakamımız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim ben de size ve TRT ailesine Bodrum'a hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun. Evet, hemen solumda da Niyazi Turgay, Bodrum Emniyet Müdürü.
Teşekkür ederim. Ben de size ekibim adına hoş geldiniz diyorum. Bodrum'dasınız. Ben 2 haftadır sizin programlarınızı da izliyorum.
Sağ olun.
Şapkası çıkmadınız. Ben de size Bodrum Emniyet Müdürlüğü'ndesiniz. Bir polis şapkası hediye edeyim.
O zaman tutun, ben takayım bunu.
<laughs> Peki.
Bu şapkaların talipleri sonra çok artıyor ama.
Yeterince var, buluruz onları da.
Bulursunuz. Evet, şimdi öncelikle arkamızda da görüyorsunuz. Bu ekibimizi biraz tanıtalım bize. Bu arada şunu da söyleyelim sevgili izleyiciler. Şu an biri bizi gözetliyor. Evet, yanlış telaffuz etmeyelim. Biri bizi gözetliyor. Gözetleyen de Mobese kamerası. Şu anki yayınımız aynı zamanda Bodrum Emniyet Müdürlüğü'nün hemen yanında bulunan bir Mobese kamera bizi şu an gözetliyor, görüyor. Zoom yapabiliyor, sağa sola dönebiliyor ve renkli aynı zamanda.
Tabii. Bütün özelliklere sahip son teknolojiyi kullandık biz bu sistem içerisinde. Sadece görüntü yok, birçok sistemi içerisinde barındırıyor aynı zamanda.
Şimdi aslında bu Mobese'lerin çalıştığı, Alo 155 hattının çalıştığı, araç plaka sorgulama bölümünün olduğu bir komuta merkezi var. Burası çok güzel ve o anlamda çok işlevsel bir merkez. Bu merkezi de birazdan göreceğiz. Ama öncelikle bir araç parkımız, yine arkadaşlarımız burada, görevli arkadaşlarımız. Bir bize tanıtır mısınız şimdi? Ama bir şey dikkatimi çekti. İnsanlar diyecek ki manken mi yoksa polis mi çalışıyor Bodrum'da?
Bütün arkadaşlarımız hem giyim kuşamıyla hem giyim kuşamlarıyla, burası tabii dünyanın tanıdığı, bildiği önemli turizm merkezlerinden bir tanesi.
Biraz kameraya dönün de çok da şey olmasın.
Biz de burada 24 saat görev yapıyoruz. Bütün dünyadan gelen turistler tabii arkadaşlarımız da görüyorlar. Dolayısıyla giyim kuşamlarından, çalışma hareketlerinden, konuşmalarına kadar özenle seçilmiş, eğitilmiş arkadaşlarımız. Gördüğünüz gibi giyimleri de farklılıklar arz ediyor.
Şöyle bir en azından Sayın Kaymakamım siz de böyle geçin isterseniz. En azından arkadaşlarımızı da bu arada tanıtalım. Sonuçta 24 saat arkadaşlarımız da sizin gibi görev yapıyor. Değil mi? Önemli o yüzden.
Evet efendim.
Evet. Sizin görev alanınız nedir?
Trafik yönünden efendim bizim görev alanımız.
Trafikten sorumlusunuz. Trafiğe bakıyorsunuz.
Evet efendim.
Evet. Sizinki de trafik.
Aynı efendim, ben de motosiklet trafik polisiyim. Bodrum'da hizmet vermeye çalışıyoruz trafik açısından.
Evet. Ben biraz da şöyle döneyim. Evet, dediğim gibi yanlış değil, değil mi? Manken gibiler sevgili izleyiciler. Böyle çok polis havası vermiyor. Özellikle de gözlüklerle beraber. Sizin görev alanınız ne?
Asayiş.
Asayişe bakıyorsunuz.
Asayiş, evet.
Motorize.
Motorize asayiş.
Evet, sizinki de aynı anladığım kadarıyla.
Asayiş.
Sizinki de asayiş.
Evet, asayiş.
Burası önemli. Şimdi Şahin var, Yunuslar var ama bir de Martı var. Bu biraz da Bodrum'a özgü bir şey. Martı. Sizin Martı nerede?
Martı Bodrum ve Gümbet sahilinde görev yapıyoruz.
Martı nereden geliyor?
Martı diğer motorize ekiplerimizin ismi Yunus olduğu için biz de sahil kenarında görev yaptığımız için Martı kuşundan esinlenerek.
O yüzden de sizin de araçlarınız bisiklet.
Evet, doğrudur.
Rahattır ama Bodrum'da görev yapmak, değil mi?
Rahat rahat.
Rahat ama bir o kadar da zor aslında.
Yorucu. Gerçekten yorucu. Özellikle sezon zamanında olduğundan dolayı yorucudur.
Sürekli olarak pedal çeviriyorsunuz çünkü. Evet, sadece arkadaşlarımız değil, gördüğünüz gibi de Aşil'imiz var. Aşil'in görevi son derece önemli. Aşil bu yıl emekli oluyor. O yüzden Aşil'in artık son bir yılı mı nedir?
Şimdi yeni bir deneme aşamasında köpeğimiz var. 10,5 aylık.
Stajda mı şu an?
Şu an stajda deneme aşaması. Bu deneme aşamasını ve testleri tamamen geçtikten sonra ortalama 3,5 aylık bir de kurs dönemimiz var. O kursu da atlattıktan sonra Aşil emekli olacak, yerine Akat devam edecek.
Ya bu KPSS sınavına sokuyorsun sanki.
Yani sonuçta bu görevi yapabilmek çok zor. Bu köpekleri yüzlerce köpeğin arasından seçiyoruz. Belli bir kapasiteye sahip olması gerekiyor. Ondan dolayı test aşamaları ve yetiştirme aşamaları bayağı bir uzun.
Aşil kaç yıldır görev yapıyor? Ne tür operasyonlarda kullanılıyor Aşil?
Aşil yaklaşık 7 yıldır görev yapıyor. Ankara'dan Urfa iline gittik. Urfa'dan Bodrum'a, Bodrum'dan tekrar Adıyaman'a gidiyoruz.
Şark görevi de var yani.
Var evet. Bütün memur arkadaşlarımız olduğu gibi o da bizim görev arkadaşımız.
Kadrolu.
Tabii ki kadrolu, kayıtlı narkotik dedektör köpeğimiz.
Evet, bize birkaç hareket gösterebilir mi? Aşil bir marifetlerini göster, bir izleyiciler bir görsün bakayım.
Ortam sıcak olduğu için yer beton, biraz aksaklıklar olabilir.
Neler yapacak?
O konuda.
İzleyiciler bunu mazur görür, merak etmeyin.
Gidiyoruz. Gel buraya oğlum. Otur. İzle. Dur. Gel. Otur. Gel. İzle. Köpeklerimizin en büyük özelliği çok iyi oyun oynamaları. Yani testlerin başında oyun geçer zaten. Oyunla başlar.
Her şeyi de oyun diye biliyor değil mi zaten?
Tabii ki yani zaten arama
Uyuşturucu operasyonuna katılıyor ama onun aslında uyuşturucu olduğunu biliyor. Şeker mi arıyor?
tabii ki oyuncağını arıyor normalde. Normalde vatandaşlarımız köpeğimizin uyuşturucu bağımlısı olduğunu düşünenler bile var. Ama aslen olay oyunda başlar ve biter.
Hemen gösterelim çünkü emniyet müdürümüz, kaymakamımız bekliyor. Evet, Aşil sıcaktan bunaldı. Aşil bunaldı. Siz böyle geçin Sayın Kaymakamım. Evet, bu küçük Aşil'in şovundan <laughs> dolayı. Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Şimdi Bodrum'da Emniyet Müdürlüğü yapıyorsunuz. Tatil bölgesi, rahat, huzurlu. Nedir bu hırsızlık olaylarındaki durumlar? Son dönemlerde hırsızların dadandığı haberleri yer alıyor medyada. Bu konudaki sizin yaptığınız incelemeler, araştırmalar nedir?
Tabii son dönemde basına da yansıdı. Birkaç hırsızlık olayı da gündeme geldi. Biz bütün arkadaşlarımızla sadece hırsızlığa değil bütün olayların önlenmesine, suç ve suça karışan şahısların yakalanmasına yönelik de aralıksız çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Hırsızlıkta önemli bir artış yok bizim aldığımız verilere istinaden. Sahil bölgelerinde veya diğer illerimizde ne kadar oluyorsa tabii ki asayişe mensur olaylar oluyor muhakkak. Bunların önlenmesi için de biz gece gündüz arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz.
Çok fazla gündeme getirildiği ölçüde değil. Ki son 2 aylık süreç içerisinde yapılan operasyonlar neticesinde birçok hırsızlık şebekesi de çökertildi. Gerek jandarma bölgemizde gerek emniyet bölgemizde yakalanan sayı yaklaşık 30 civarında bir hırsızlık olayına karışan şüphelileri yakaladık, adli makamlara sevk ettik. Yine bunun yanı sıra 50'ye yakın hırsızlık olayı aydınlatıldı. Son 2 aydan bahsediyoruz. Tabii bütün hızımızla, bütün gücümüzle çalışıyoruz. Bodrum
Yani Bodrum'dayız diye yatmıyorsunuz değil mi Sayın Emniyet Müdürüm?
yatmak mümkün değil burada. Çünkü bizim en çok çalıştığımız dönem yaz dönemi. Yaz döneminde gerek yerli gerek yabancı turistlerin ilgi odağıdır Bodrum. Dolayısıyla buraya gelen insan sirkülasyonu oldukça fazla ki yaz aylarında bu nüfus 1 milyona kadar yaklaşıyor. Tabela nüfusumuz 28.500, yarımada nüfusumuz 105.000 ama yazın 1 milyon. 1 milyona hitap ediyorsunuz. Evet. Tabii haftalık değişen yüzler var. Haftada burada 250 bin civarında bir insan sirkülasyonu var. Havalimanından girişlerimiz var. Diğer gümrük kapılarından, tabii denizlerden var, özel yatlarıyla gelenler var.
Denizden var.
Dolayısıyla bütün bu girişler ve insan sirkülasyonu içerisinde suç ve suçla mücadelede etkin olarak bütün arkadaşlarımızla beraber günün 24 saati ayaktayız neredeyse.
24 saat değil mi?
24 saati ayaktayız.
Yani Bodrum'dayız. Deniz var, kum var, güneş var, yok mu?
Tatilciler faydalanıyor. Bizler de onların huzur içerisinde tatillerini geçirmeleri için çalışıyoruz.
O zaman siz de mutlu oluyorsunuz.
Tabii ki bütün mutluluğumuz o bizim.
Evet, şimdi kaymakamımıza dönelim. Bodrum güvenli mi? Yani insanlar gönül rahatlığıyla tatillerini yapabilirler mi, gelebilirler mi? Özellikle de bu hırsızlık olaylarının da yansımasından sonra bu anlamda size gelen tepkiler, eleştiriler ne yöndeydi?
Öncelikle ve peşinen şunu arz ederim ki Bodrum'a tatile gelen yerli ve yabancı misafirlerimizin en az kendi evlerindeki kadar kendilerini güvenli ve huzurlu hissettikleri bir yerdir. Bodrum'un 2008 yılı rakamlarıyla ifade edecek olursam 1 milyon 50 bin civarında havaalanı dış hatlardan gelen, 3 tane deniz hudut kapımızdan giren yaklaşık 165 bin civarında yabancı turistin olduğu, yine günübirlik yakındaki adalardan Bodrum'a gelen yaklaşık 90 bin civarında misafirimizin ziyaret ettiği, ülke içinden yerli turist olarak tanımlayabileceğimiz insanların tatillerini geçirmek için gerek otel gerek kendi evlerine Gelenler yaklaşık 4 milyon civarında olduğu tahmin ediliyor.
Bunların hepsine yetişebiliyor musunuz?
İnsanlarımızın geldiği hem ülkemizin hem dünyanın en önemli turizm merkezlerinden biridir. Biraz önce müdür bey arz etti. Nüfus, normal nüfus, yaşayan nüfus yarımada genelinde 125 bin. Onun 800 bin ila 1 milyon arasında turizm sezonunda yükseldiğini tahmin ediyoruz. Bunu söylerken de mesela biraz sonra göreceğiniz kamera sisteminden, plaka okuma sisteminden aldığımız rakamlar var. Ocak ayında, Şubat ayında giren araç sayısı 3000-3500 civarındayken Ağustos ayı geçen seneki rakamlar yaklaşık 18 bin aracın girdiği, evet 18 bin aracın girdiği, 500 araç, 1000 araç, 2000 araçlık aralıklarla da çıkışların olduğu, yani yaklaşık 35-36 bin araç trafiğinin giriş çıkış anlamında olduğu önemli bir yer.
18 bin araç. Bir de jandarmaya ilişkin de bilgileri bizlerle paylaşabilirsiniz. Jandarma bölgesine ait. Niyazi Bey çünkü sonuçta polisin hududunda.
Bütün bu size arz ettiğim bilgiler genel bilgiler zaten. Bütün bir Bodrum mülki sınırları içerisiyle ilgili bilgiler. Sadece nüfus akordeon gibi 1'e 8, 1'e 10 artmakla kalmıyor. 10 günlük, 15 günlük periyotlarda kendi içinde de sürekli değişiyor. Çok hareketli bir nüfus geliyor. Burada sadece Bodrum'da işlenen suçlara ilişkin çalışmalar yapılmıyor. Ülkemizin herhangi bir yerinde herhangi bir suça karışmış ve aranan insanlar da önemli oranda yine Bodrum'da yakalanıyor. Bizim gerek emniyet teşkilatımız olsun, gerek jandarma teşkilatımız olsun, gerekse de Bodrum'da yaşayan, Bodrum'a karşı, ülkesine karşı bir hemşerilik, bir vatandaşlık bilinci, şuuru içerisinde sorumluluk duyan, taşıyan insanlarımız olsun. Onların çok büyük destekleriyle suçluya, suça karşı çok yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Biraz önce siz sordunuz.
Bodrum güvenli mi?
Biraz önce siz sordunuz, siz tatil yapıyor musunuz diye. Bodrum'da çalışan arkadaşlarımız 24 saat çalışıyor.
Tatil yapıyordur ya. Bodrum'da yapmayın kaymakamım ya o kadar. Şimdi deniz var, kum var, güneş var. Tamam ben terliyorum ama siz terlemiyorsunuz.
Biz alıştık. Çalışıp çalışıp terlememeye alıştık efendim. Tabii bu işin esprisi bütün arkadaşlarımız. Biraz önce sordunuz, siz manken mi polis misiniz diye. Arkadaşlarımız çakı gibi hem polislik mesleğini hem Emniyet Genel Müdürlüğü'nü hem de Türk milletini layıkıyla temsil etmeye çalışıyorlar.
Şimdi Turizm bölgesindeyiz. Tamam, manken gibi dedik ama özellikleri vardır herhalde. Yabancı dil biliyorlar mı? Yani turist bir şey sorduğu zaman turizm merkezine götürmüyorlardır herhalde.
Tabii ki özellikle bizim için kış ayları bir avantaj bizim için. Kış aylarında özellikle eğitime önem veriyoruz. Personelin eğitimini.
Ya yazın çalışıyorsunuz, kışın biraz yatsanız bari.
Kışın da tabii ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, kaymakamlığımız koordinesinde yabancı dil kursları da açıyoruz. Arkadaşlarımızı oraya da gönderiyoruz. Tabii dünyanın bütün ülkelerinden buraya turistler geliyor. İletişimi sağlamak yabancı dil, İngilizce ile genelde. İngilizce eğitimlerini sürekli tazeleyerek veriyoruz.
Abi yani aynı zamanda polislerimiz İngilizce'de, yabancı dilde biliyorlar.
Evet, kendilerini anlatabilecek, karşı tarafı dinleyebilecek kadar var. Yine bizim 155 polis imdat telefonlarımızda da yine birkaç dil bilen arkadaşlarımızı orada görevlendirdik ki gelen ihbarları anlayabilsinler diye.
Kaymakam, bir şey soracağım. Kafama takıldı. Şimdi bu medyada da haberler çıkıyor ama burada bir çekememezlik olabilir mi diye benim kafama bir soru işareti oluştu şimdi. Var mıdır böyle bir şey? Siz çok böyle <laughs> diplomatik bir dil de kullanabilirsiniz ama
Öncelikle müdür beye sorduğunuz sorunun cevabının devamından başlamak isterim. Şimdi burada Muğla Valiliğimizin önemli bir de çalışması oldu. Alo 179 turizm hattı. Yerli yabancı bütün misafirlerimizin herhangi bir şikayet ve önerilerini günün 24 saatiyle iletebilecekleri çok önemli bir çalışma. Onu da arz etmek ve duyurmak isterim. Şimdi o sorduğunuz soru
kafama takıldı çünkü. Ya böyle bir şey de olabilir. Yani sonuçta bir rekabet var.
genelde sorulan, gündeme gelen bir soru. Ama turizm beldeleri içerisinde her birisi başlı başına ayrı bir kıymet. Hiçbir turizm beldesi ne Alanya'dan başlayalım, Manavgat'tan, Antalya'dan, Manavgat'tan, Fethiye'den, Marmaris'ten, Kuşadası, Çeşme, Türkiye'mizin hem doğal güzellikleriyle sahil bandında yer alan, hem yerli ve yabancı turistlere hizmet veren önemli yerler. Bunların hiçbirini birbiriyle rekabet edebilir, rakip olma durumu söz konusu değil. Her birisinin turizm konsepti, anlayışı, hizmeti veriş şekli, bunlar birbirinden son derece farklı olan yerler ve her birisi birbirine ne bir üstünlüğü ne bir eksikliği var. Ülkemizin dış dünyaya açılan her birisi ayrı ayrı çok önemli birer pencereleridir.
Buradan işte mesajı alacaksınız siz. Nasıl yorumlarsanız yorumlayın. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi şunu da soralım. Siz kaç saat uyuyorsunuz?
Dün gece kaçta yattınız?
Dün 4.30 gibiydi, sabah 4.30-5 gibiydi.
Akşam mı?
<laughs> Yok, sabaha doğru 4.30-5. Genelde tabii 24 saatin 20 saatini ayakta geçirmek zorunda kalıyorsunuz. Sadece bana has bir konu da değil. Burada çalışan bütün kamu kurumlarında çalışanlar genelde 20 saati ayakta geçirmek durumundalar.
Ki turistler rahat tatillerini yapsınlar gönül rahatlığıyla, değil mi?
Tabii ki Bodrum 24 saat yaşıyor. 24 saat hareket var burada. Dolayısıyla bu 24 saatin bir 20 saatini ayakta kalmak durumundasınız. Onun için bir 20 saat ayaktayız.
Şu mobeseleri anlatalım. Şu an bizi de zaman zaman yönetmenim gösteriyordur. Mobese kameraları da çekiyor. Biri birisi bizi bir söyleyebilsem zaten tamamıyla tekerleme gibi oldu ama biri bizi gözetliyor şu an. Ne kadar var?
Evet.
Kaç tane var? Her yere hakim misiniz?
Toplam 74 kameramız var. Bunların 69 kameramızı Bodrum Merkez ve Gümbet bölgesinde mevcut haliyle orada konuşlanmış şekilde var. 4 tane de şehrin giriş noktasında plaka tanıma sistemi olarak kullandığımız, yani şehre giren bütün araçların ve yine çıkan bütün araçların plakalarını okuyor. Herhangi bir suça karışmış ya da aranıyor ise bize geri bildirim yapıyor. Yakalanmasını sağlıyor. Toplam 74 kamera. Tabii Bodrum'a buradan sizin vasıtanızla da valiliğimizin, emniyet müdürlüğümüzün inanılmaz destekleri var. Bodrum farklı bir yer. Turizmin hem sadece Türkiye'de değil, dünyanın sayılı turizm merkezlerinden olduğu için biz müthiş derecede onların desteğini arkamızda hissediyoruz.
Biraz rahatlattı mı sizi de? Mobese kameraları.
Tabii ki MOBESE kamerasının kurulmasının ilk aşamasında Sayın Kaymakamımız da başladı. Tabii vatandaşlarımızın oldukça önemli desteği oldu. Tabii Bodrum'un önemine has bir yer. Son model bir teknolojiyle yapıldı bu sistem.
Kablo ağıyla değil.
Yarı kablolu ama genelde wireless sistemi kullanılıyor. Kablolar vasıtasıyla da Emniyet Müdürlüğümüze aktarıyoruz. İşletim
Şimdi zaten birazdan komuta merkezine gideceğiz. İlk etapta bu BBG diye tabir edilen biri bizi gözetliyor. Bu kameralar, mobeseler rahatsızlık yarattı mı halkta? Nasıldı tepkiler?
Kesinlikle. Tam aksine son derece büyük bir destek aldık. Bu sistemin, kamera sisteminin finansmanının yaklaşık maliyetinin yaklaşık yarısını biz Bodrum'da, burada yaşayan, iş yapan insanlardan topladık.
Bodrum esnafından, Bodrum halkından.
Bu miktarın büyüklüğü insanlarımızın bu sisteme ve bu sisteme olan inancına ve güvenliğe olan karşı duyduğu öneme, verdiği önemi büyüklüğünü ifade etmektedir.
Şimdi gidelim mi şu komuta merkezine? Çok övdük.
Önceden ben bir hususu daha arz etmek isterim. Biraz önce bahsetmiştiniz, hani suç oranları artıyor. Nüfus 1'e 8, 1'e 10 artıyor ama suç oranının 1'e 8, 1'e 10 artması söz konusu değil. 1'e 1 bile artmıyor.
Kaldı ki diyelim ki kışlık nüfus, yazlık nüfus artışı oranında bir suç oranı artışı olmadığı gibi geçen yıllar istatistiklerine göre de genel anlamıyla bu sene gerek suç çeşitliliğinde gerekse münhasır bahsettiğiniz gibi hırsızlık örnek olmak üzere oranlarında da bariz bir artış söz konusu değil.
Değil. Tamam. Şimdi teşekkür ediyorum.
Onu da arz etmek isterim.
Şimdi komuta merkezine gidiyoruz. Yaz gününde şimdi Bodrum Emniyet Müdürlüğü'nün komuta merkezine bakacağız ve nasıl bir çalışma yapılıyor daha yakından göreceğiz. Kolay gelsin. Evet. Şimdi Bodrum Emniyet Müdürlüğü Komuta Merkezi'ndeyiz. Bodrum Kent Güvenliği Yönetim Sistemi. Niyazi Müdürümüz bize birazcık burayı tanısın. Neler yapılıyor burası? Nedir böyle Niyazi Bey?
Burası bizim ana komuta kontrol merkezimiz, kent güvenlik yönetim sistemimiz.
Tekrar bakayım da şöyle geçerseniz kameralarımız görmüş olur.
Tabii vatandaşlarımız MOBESE olarak biliyor.
Evet.
Sadece burada görüntü çekmiyoruz ya da görüntü olarak almıyoruz. Burada bir sistem var burada. Belli özelliklere sahip. Tabii kameralarımız var. Toplam 69 kameramız var. 4 tane de plaka tanımada, toplam 74.
Bir geçelim mi ön tarafa doğru şöyle? Buyurun lütfen. Hem daha yakından görelim, anlatalım. Bodrum güvenli mi değil mi sorusunun da yanıtını birazcık bulmuş olsunlar. Evet, şu an burası neresi? Hemen bakalım. PTT Kavşağı.
Manavların olduğu yer.
Nerenin?
Manavların önü olarak bilinir. Telekom kavşağı.
Evet. Diğeri hemen az önce bizim çeken kameranın olduğu Emniyet Müdürlüğü'nün önündeki kameramız.
Emniyet Müdürlüğü'nün önündeki kameramız, MOBESE kameramız. Şehrin değişik yerlerinde var. İstediğiniz bir yer olduğu takdirde buradan arkadaşlarımız tabii hareket etti.
Hareket ettirebiliyor muyuz? Ettirelim mesela. Şimdi araçlar geliyor. Bir zoom yapabiliyor muyuz? Yakınlaştırabiliyor muyuz? Evet. PTT kavşağında şu an zoom yaptık. Mesela plakayı okuyabiliyor muyuz? Evet, tamam. Evet, plakayı da okuduk. Bu kadar modern.
Son teknoloji burası.
Kayıtları yapılıyor.
Tabii kayıtlarımız tutuluyor. Geriye dönük inceleme yapabilirsiniz. O özelliğimiz var. Zoom özelliğimiz iyidir. Oldu.
Her türlü olana sahibiz. Burada da arkadaşlarımız sürekli olarak bunları takip ediyorlar. Gördüğünüz üzere. Evet, biraz şu tarafı da tanıyalım. Çünkü son 5 dakikaya girdik. Zamanımızı biraz ekonomik kullanalım. Evet. Alo 155 aradığımız zaman siz mi çıkıyorsunuz karşımıza Bodrum'da?
Ben ve diğer operatör arkadaşlarımız çıkıyor. Evet.
İngilizce biliyorsunuz. Her türlü soruya yanıt veriyorsunuz.
Tabii turist ziyaretçilerimize de gerekli yardımları buradan yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi Alo 155 aradık. Polis yarım saat sonra geldi.
Bunların denetimi var mı Sayın Müdürüm? Yani bunu yapabiliyor musunuz? Yoksa yani
Biz kendi iç denetimimizi de sağlıyoruz. Şu gördüğünüz, şuradan arz etmek isterim.
evet. Evet.
Gördüğünüz bizim bütün araçlarımızda GPS sistemimiz var. Bütün araçlarımızın hangi saatte, nerede, ne aralıkta durduğunu, nerede hareket ettiğini, gün içerisindeki çalışma, ne kadar çalışma yapmış,
Hızını gösteriyor şu an bu. Doğru görüyorum değil mi? Bu mesela sizin
şu anki ekibimizin seyir halindeki hızını gösteriyor.
Motosikletler dahil.
motosikletler dahil.
Motosikletler dahil.
Ya burası uzay üssü gibi olmuş Sayın Müdürüm.
Aynı zamanda şunu da gösteriyor. Bizim alana ne kadar hakim olduğumuzu. Ekipler bir noktada toplu mu duruyor yoksa sorumluluk alanlarına dağılmışlar mı? Bu sistem onu da kontrol etmemizi sağlıyor. Aynı zamanda bir otokontrol sistemidir.
Ya araçlar ne zaman gitti, ne zaman geldi, ne kadar oyalandı, oyalandı mı, ne kadar zamanda gitti. Bir de daha sonra 155 için ihbarda bulunanları daha sonra arayıp şey yapıyor musunuz? Mesela burada biraz müşteri memnuniyeti gibi olacak ama bunda bir denetim var mı?
Tabii ismini vermek isteyen vatandaşlarımız oluyor, vermek istemeyen vatandaşlarımız oluyor ama biz bütün ihbarları değerlendiriyoruz. Buradan hazır fırsat bulmuşken de vatandaşlarımızdan bizlerin yanında olmasını, gördüğü her şüpheli şahsı ya da hareketi bize bildirmesini biz buradan istiyoruz.
Mobese için yardımcı olmuşlar. Kaymakamım söyledi. Yarısına yakınını Bodrum halkı açı. Muhtemelen polisin yanındadır Bodrum halkı, öyle değil mi Sayın Kaymakam?
Çok büyük derecede tamamen Bodrumlular. Çünkü güvenlik kendi güvenlikleri. En ufak bir olumsuzluğun kendilerine çok büyük sonuçlar yaratacağını da biliyorlar. Çünkü şunu da iletmek isterim. Turizm talep esnekliği son derece yüksek bir ekonomik sektör. Yani en küçük tepkilere, en küçük etkilere en büyük tepkilerin verildiği bir sektör ve bunun yansımaları ve sonuçları mutlaka olur. Güvenlik olmazsa turizm olmaz. Bunun bilincinde.
Turist niye gelsin zaten güvenli değilse?
Bunun ölçümleri mutlaka yapılıyor. İstatistik rakamlarımız var. Turistler burada yerlisi ve yabancısı kendi evindeymiş gibi rahat, huzur ve güven içerisinde Bodrum'a bugüne kadar gelmişlerdir. Bundan sonra da geleceklerdir.
Şimdi bak yine diyecek ki izleyici, Bodrum'dalar, deniz var, kum var, güneş var. Böyle çok çalışıyoruz diyorlar. Artık en azından bu sistemi gördünüz. Nasıl bir çalışma sistemi? Sabah 4.30'da Emniyet Müdürümüzün yattığını duyduk. Şimdi araç plakalarını tanıma. Bu Bodrum'a giren her araç için uygulanan bir sistem midir? Nasıl bir sistem? Biraz bize bunu anlatır mısınız?
%98 Oranında bir isabet derecesiyle Bodrum'a giren ve Bodrum'dan çıkan bütün araçlar bu sistem tarafından okunmaktadır.
Okunuyor. %98.
Evet. Anında Ankara'dan Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bilgi havuzunda sorgulanıyor. Oradan eğer herhangi bir arama kaydı varsa buradan bizim arkadaşlarımız uyarılıyorlar ve gereği yapılıyor.
Kaçış yok yani. Bir deneyelim mesela şimdi 07 BJP 76 plakalı bir minibüs var. Bununla ilgili bir arama yapabilir misiniz? Sorgulama. Evet.
Zaten ekranda başka bir araç sorgulayabiliriz mesela buradan. İstediğiniz bir plakayı söylerseniz buradan onu girip onu ekrana getirebilir. Mesela geldiğiniz aracı söyleyin. Buradan onu
O zaman daha sonra yapalım çünkü yayınımızın da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Müthiş bir çalışma yapılıyor. Biz iki gündür de özellikle bu konu işleyeceğimiz için de araştırma da yaptık. Sadece buradaki gözlemlerimiz değil, sürekli olarak da bunu araştırdık. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Programımıza katıldığınız için Yaz Günü programına. Şapka için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Yaz Günü programının sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.